Şimdi size bugün biraz akıloyunları.griceviz.com sitesinden akıl ve zeka oyunlarından bahsetmek istiyorum. Bu Emrehan Halıcı hocamızın sitesi. Akıl oyunları ile ilgili gerçekten muhteşem çalışmaları var. Duayendir. Mesela şurada bir sorumuz var. Hemen şöyle bir bakalım. 3 kişinin yaşları toplamı 100'dür. En büyük yaşın ortanca yaşa bölümü ortanca yaşla en küçük yaşın farkına eşittir. Bu üç kişinin yaşlarını bulunuz demiş. Burada mesela şöyle beyaz tahta açtım. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela büyük olan 60 yaşında olsun. Peki ortancanın yaşa bölümü diyor. O biraz daha küçük olacak. Diğeri de en küçük olacak. Diyelim 30 diyelim ortancaya. 60, 30 daha 90, 10 kaldı geriye. Yani ben şöyle diyebilir miyim? 60'ı 30'a böldüğüm zaman 60'ı 30'a böleceğim. Pardon. Rengi değiştirmemişim. 60'ı 30'a böldüğümde ne yapar? 2 yapar, değil mi? 2 yapar. Diyor ki bu neye eşittir diyor. 60 pardon 30'dan 10 çıktı mı? Ne kadar? 20 olur burası. Burası ise 2 eşit olmaz birbirine. O zaman ben burada şunu düşünebilirim. Daha şöyle yazarsak daha şey olacak. 75 diyelim büyüğün yaşı. Küçüğün yaşı ne kaldı geriye? 25. 15 ve 10 diye bölüştürürsem. 75'i 15'e bölersem cevap 5 çıkar. Peki diğeri 15 ve en küçüğü de ne kalıyordu? 10 kalıyordu. Burası da 5 çıkar. Demek ki en büyük kişinin yaşı 75, ortancanın 15, küçüğün de 10'muş. Mesela bu soru güzel bir soruydu. Hemen temizleyeceğim tahtamızı. Altıgen diye bir oyun var. Bu altıgen oyununda boş yerlere öyle bir yerleştireceksiniz ki aşağıdaki A, B, C, D, E, F altıgenlerini buraya koyduğunuz her sayıdaki 1, 2, 3, 4, 5, 6'daki yerler öyle bir yerleştireceğiz ki birbiriyle uyumlu ve eş olacak. Ben şimdi şuradan bununla ilgili bir envanter hazırlamıştım zaten. Şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelecek şekilde. Örneğin D'yi alıyorum. D'yi buraya koyuyorum mesela. D'yi buraya koyduğumda 3'ten başlayacağım. Şuradan sırayla yerleştireceğim. 3, 1, 4, 6, 5, 2. 3, 1, 4, 6, 5, 2.
Şimdi bunun komşusu, üst komşusunu düşündüğümüz zaman ne olacak? Bir yeri 1, bir yeri 2 olacak. Hangisi var o şekilde baktığında? 2 ve 1 olan bakıyorum. 2, 1 burada komşu değil. 2, 1 bunlar da komşu değil. 2, 1 bu da komşu değil. 2, 1 burada da değil. Bir tek C kalıyor. Peki buraya C yazdım mı? 1, 2 diye sıraladığımda aklımda tutacağım. 1, 2, 4, 6, 3, 5. 4, 6, 3, 5. Hatta şu kenardakileri fazlalıkları yazmanıza da gerek yok ama garanti olsun diye yapıyoruz. Şimdi burada 1, 4 ile ilgili bir şey olması gerekiyor. Bakıyorum A'ya 1, 4 var. B'de de 1, 4 var. Bakın D'yi zaten yazmıştık, çarpı koyalım. C'yi de çıkardık oyundan. E'de de 1, 4 var. F'de yok. Yani buraya A, B ya da E gelecek. Peki orası olmadı. Aşağıya baktım. 4, 2. Hangisinde var? A'da var. 4, 2 B'de var. Burada yok. Demek ki bunun birisi A, birisi B. Önce şuraya A'yı koyayım yukarıya. Ben bir önce denedim bunu sizden önce. 4, 1. Şöyle gidelim. 4. Hatta şöyle 1, 4 diye gideyim de karışmasın. 1, 4, 2, 6, 3, 5. 1, 4, 2, 6, 3, 5. Şimdi aşağıya da o zaman ne koyacağız? B koyacağız. 4, 2, 4, 2, 5, 3, 6, 1. 4, 2, 5, 3, 6, 1. Pekala, şimdi geldik 5, 1 ile başlayan bir tanesi. Şunları da oyundan çıkaralım. 5, 1, F var. Burada yok zaten. F'yi yazalım. 5, 1, 3, 4, 6, 2. 5, 1, 3, 4, 6, 2. Buraya da F koyduk. Ne kaldı elimizde bir tek? E kaldı. Bakalım E'yi de yerleştirdiğimizde tam oluyor mu? E'yi okuyoruz. 6, 5, 6, 5, 4, 1, 3, 2. 6, 5, 4, 1, 3, 2. Evet, gördüğünüz gibi bütün altıgenler düzgünce yerleşti. Size sorduğunda cevap A, C, D, B, F, E diyebilirsiniz. Bir başka oyuna geçelim. Tekrar bunu kapatabiliriz. Evet. Şurada harf kutusu var. Bir sözel gidiyoruz, bir matematiksel görev oyunu gidiyoruz ama daha canlı olabiliriz. Burada kutuların ortası boş kalacak. 3 çarpı 3'lük bir kare oluşturun diyor. Hemen bir tane yine şuraya beyaz boş bir zemin açacağım.
Burada bizden kare yapmamızı istiyor. Zamanı hızlı kullanmak adına durduruyorum. Evet, şekil olarak tam da böyle bir şeyden bahsediyor. Buradan sizden diyor ki ikisi yatay, ikisi düşey olmak üzere toplam 4 sözcük bulun. Yani ne olacak? Şu köşedekinin sonuyla bu kelimenin başı aynı, bunun sonuyla bunun başı aynı olacak. Şimdi burada öyle bir şey var ki sesli sessiz harflerin dengesine bakıyoruz. Bakın şurada 1, 2, 3 tane sessiz harf birleşimi olacak. Demek ki bu 3 tane sessiz harf birleşimleri genelde şu aralara saklanmış olur. Ben buradan ilk görebildiğim, burada bolca sözcük düşünmeniz gerekiyor. Kapris kelimesini gördüm. Bu kaprisi üste yazarsam ya da alta yazarsam kısmını kıyasladım. Şöyle diyelim buraya yazdık kaprisi. Kapris dedik. Yani daha doğrusu bunu ilk önce başa yazmıştım. Daha sonra orada bulamayınca aşağıya taşıdım. Sonu K ile biten bir şey olacağım. Bu arada şunu sildim, şunu sildim, bunu sildim. Ne kaldı elimde? Ak, m, z, z, r, t, r. Ve ne demiştim az önce? Şunlar genelde ortalarda olur demiştim. Bakın P, R beni yanıltmadı. Mesela ortada olacak sonu is ile biten ak var. Ak, is, m, is. T, R ile başlamaz. Ak, T, R, aktris, aktris var. Aktris olabilir. Evet. Ak, T, R. Ne dedik? Sessizler genelde ortaya girebilir dedik. Peki başka ne kaldı? Şunu da kapattım, bunu da kapattım. M, Z, mızıka. Evet. Şuradan. M, sıka. Burada da ne kaldı? Kullanmadığım Z, R. Oradan ne çıktı? Mızrak. Ne dedik? Şöyle elimize alırsak bakın şöyle sessiz harfleri, bu bir taktik. Her zaman tutmaya da bilir. Sessiz harfleri ortada kullandık. Evet, buradan da size ne dedik? İkisi yatay, ikisi düşey, toplam 4 tane sözcük bulduk. Yine size sözcük tahmini diye bir oyun göstermek istiyorum. Bunun sayı tahmini de var. Sayıda ve sözcükte mantık aynı. 4 farklı harften oluşan bir sözcüğü bulmak istiyoruz şu anda. En kolay yolu, en kolay kademesi bu. Tablodaki tahminler yapılmış. Tahminlerin yanındaki her artı işareti doğru yerde bulunan bir harfi, her eksi işareti de yanlış yerde bulunan bir harfi göstermektedir. Mesela şurada iki ipucu var. Burada tek ipucu var. İki ipucu, iki ipucu. Yani burada her harf olmak zorunda değil. Yine şöyle bir beyaz yaratalım orada.
Peki. Hemen bakıyoruz. Ağıtta bir doğru bir yanlış harf var. İmgede sadece bir tane doğru harf var. İkende de bir tane doğru harf var. Bakın burada ikisi i. Bu bana bir ipucu olabilir. Ne dedik? İ bize bir ipucu olabilir dedik. Peki bunu böyle yaptığımız zaman şöyle ne diyebiliriz? Ne dedik? Diyelim ki şu i, şu artı, şu i, şu artı. Bunlar gitti. Şimdi üste dönüyorum. Bir artı, bir eksim var. Bir tanesi olması gereken yerde ama ben ne yaptım? İ'yi doldurduğum için bütün bunları karaladım. İ'yi buldum çünkü. Ya yumuşak G gelecek, ya I, ya T. Bunlardan birini kullanacağız. Birisi yerinde, birisi de yerinde değil. Yumuşak G biraz Türkçe'de az bulunan bir harf. İ, N, İ, D falan bir şey olabilirdi ama ne diyebiliriz burada? T var, çok kullanılan harf. T olabilir değil mi bir tanesi de? Yerinde, birisi yerinde, birisi değil diyor. T yerinde olan olabilir. Diyelim o zaman buraya da ne koyacağız? T koyacağız. Ama yine yerinde olmayan bir tane harf var. I ve yumuşak G'den birisi. Ya da bir saniye, burada ufak bir yanlış yaptım sanıyorum. Yani pardon, A'yı karalayınca tabii A'yı oyundan çıkmış gibi gördük ama T diyelim yerinde koyduk. A, yumuşak G, I. Bunlardan biri yerinde değil. Ortadaki iki yere gelebilir. I'ye I gelirse burada bir anlamlı I, I bir şey olabilir. Ama yumuşak G ile bir şey düşünemiyorum. A genelde sessiz harf burada olabilir. Sesli harf, özür dilerim. Diyelim A olarak gördük. Şimdi sonuncu ipucuna bakacağım. Bir de burada ipucumuz var. Burada ne demiş? Zaten i'yi bulmuştuk. Bir tanesi yerinde değil diyor bakın. K olabilir. K zaten ne olur? İkinci harf ikat olmuyor. E yerinde olmazsa zaten 3 tane sesli harf oluyor. Burada bir tek ne, hangisi kalıyor elimde? N harfi kalıyor. N harfini koyarsak zaten inat oluyor. Şuraya bakalım. Burada da yine aynı şeyi kullanmak istiyorum. Bakın A yerinde değil demiş. A yerinde değil. Evet, A dördüncü harf burada, burada üçüncü harf. Peki N var bir de kullandım. O da yerinde değil demiş. Evet, N ikinci harfte, burada üçüncü harfte. Burası da doğruladı. Buradaki yerinde olmayan bakın yine N harfi. Evet, bulmacamızın cevabı inat. Yine başka bir videoda devam ederiz.